Gün nereye gitti anlamadım. Yine işlerimi halledemedim. Ben ne zaman bu kadar tembel bir insan oldum diyorsanız hoş geldiniz. İşleri ertelememe videosundan sonra bu videoda şarttı. Bugün sizlere günü verimli kullanma ve tembellikten kurtulma ile ilgili önerilerimi anlatacağım. Zira ben hem dans hocalığı, hem girişimcilik, hem iş, hem eş, hem şu, hem bu derken galiba bu konunun biraz uzmanı oldum. Çünkü her şeye ancak böyle yetişebiliyorum. 1. Zaman planlama ya da zaman bloklama ya da ajanda ya da her neyse planlamadan bahsediyorum. Gününüzü doğru bir şekilde planlamaktan bahsediyorum. Bundan çokça konuştum. Hatta bununla ilgili bir eğitim bile hazırladım. Planlama eğitimi A'dan Z'ye her şeyi anlattım. Aşağıya açıklama kutusuna bırakırım ama günü verimli kullanmak ve tembelliğe kapılmamak için planlı olmak şart. Planlı olmaktan kastım asla işte spontane bir şey yapmayalım, akışına göre yaşamayalım değil ama eğer bir şeyleri halletmeniz gereken bir gün varsa o gün içerisindeki saatleri düzgün bir şekilde kullanabilmek için o gün saat saat ne yapacağınızı belirlemenizi şiddetle tavsiye ederim. En azından şöyle bir ufak bir günlük plan ya da bir öncelikler listesi ya da o gün hazırlanacak önemli şeylerin 3 tane şeyin bir listesi. Sabahları 5-10 dakika ayırarak yapabileceğiniz bir şey bu. İlla böyle saat saat yazmak istemiyorsanız da en azından bir bugün muhakkak yapmalıyım listesini her sabah bir yapın derim. 2. Organize olmak, düzenli olmak. Düzenli olmakla ilgili bir canlı yayın yaptık. O videoyu aşağıya linkini bırakıyorum. Sağ üst köşede bırakıyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Ama gerçekten bir şeyleri aramakla geçen zaman, bir şeyleri karışıklık içerisinde bulmakla geçen zaman aslında boşa harcanmış bir zaman ve günü verimli kullanabilmek adına çevrenizin, eşyalarınızın, kafanızın, gününüzün organize ve düzenli olması gerçekten şart. 3. Multitasking, yani aynı anda birkaç şeyi yapmak. Bu son yıllarda çok fazla konuşulan bir konuydu aslında. En başlarda 2000'li yılların başında işte bir şeyi yaparken aynı zamanda başka bir işte yapmak çok mantıklı diyorlardı zamanı verimli kullanmak için. Ama sonradan dediler ki iki işi aynı anda yaparken konsantrasyonun ve odağın dağılıyor. O yüzden ikisini de verimli yapamıyorsun. Bu da bir bakış açısı. Evet, katılıyorum. Ama benim burada söylemek istediğim şey Tony Robbins'ten bir alıntı aslında bu. Net zaman. O da ne aslında? Bazı işler, kafa gerektirmeyen işler aynı anda yapılabilir. Yani bir sunum hazırlarken bir yandan da bir makale yazılamayabilir, evet, ama diş fırçalarken, banyodayken, ne bileyim makyajınızı yaparken, ne bileyim yürürken, koşarken vesaire böyle şeylerde ikinci bir şey de yapabilirsiniz. Bir tane işin, ilk yaptığınız işin kafa gerektirmeyen, çok fazla odak gerektirmeyen bir şey olması lazım ama bence özellikle kitap okumak istiyorsanız, zaman bulamıyorsanız, bu verimli, faydalı YouTube videolarını izlemek istiyorsanız ama bu zamanı da başka türlü de kullanmak istiyorsanız, mesela telefonunuzu bir kenara koyun makyajınızı yaparken ya da duştayken bir yandan bir sesli kitap dönsün arkadan. Bu işleri, kafa gerektirmeyen işleri bir tane de kafa gerektiren işle aynı anda yapabilirsiniz.
4. Verimlilik uygulamaları. Zamanınızı nasıl kullandığınızı size gösteren uygulamalardan bahsediyorum. Birincisi aslında bu bahsettiğim şeylerin. İkincisi de sizi başka şeyler yapmaktan alıkoyan uygulamalardan bahsediyorum. İlkinde kastettiğim şey aslında zaman takibi. Mesela eğer bir ajanda kullanıyorsanız ve ajandanıza bir bakışta nereye daha çok zaman ayırdığınızı görüyorsanız o zaman geriye dönüp mesela şey diyebilirsiniz. Aslında ben geçen hafta işime günde ağırlık vermem gerekirken Facebook'a ağırlık vermişim ya da ne bileyim film izlemeye ağırlık vermişim. O zaman ben bunu değiştireyim. Yani birazcık aslında algı değiştirme, algı yönetiminden bahsediyorum. İkincisi de bazı siteleri bloklama. Bundan daha önce bahsetmiştim. İnternete telefonunuz ya da bilgisayarınızın markası, modeli neyse yazarak yanına da bir uygulama ya da web sitesi engelleme, bloklama uygulaması yazarak neye ihtiyacınız olduğunu bulabilirsiniz. iPhone kendi de böyle bir şey çıkarttı aslında. Son güncellemeyle beraber geldi. Bazı uygulamalara mesela Instagram'a, mesela Facebook'a atıyorum saat 3 ile 5 arası girmemi engelle diyebiliyorsunuz ve böylece telefonunuzu istemediğiniz zamanlarda, yani odaklanmanız, iş yapmanız gereken zamanlarda o uygulamalara girmek için kullanamıyorsunuz. Bence özellikle günü daha verimli kullanmak isteyen, zaman nereye gitti anlamıyorum, anlamadım diyen ya da bununla beraber tembelliğe sürüklenen insanlar için birebir. 5. Tembellikten kurtulmanın en güzel yolu, işlerin kolay, hızlı ve pratik yöntemlerini, yollarını bulmak. Mesela kitap okumaktan örnek vereceğim. Blinkist diye bir uygulama var. Sponsorlu falan bir içerik değil ama ben yeni fark ettim ve kullanmaya başlayacağım. Size de belki bir fikir olur diye burada örnek olarak sunuyorum. Mesela Blinkist uygulaması kitapların özetlerini çıkarıp 15 dakikada o kitabı dinlemenizi ya da okumanızı sağlayan bir uygulama. Kitap okuma işini saatler, günlerden 15 dakikaya indirgemiş. Hoş, işte o kitabı beğendiyseniz, detaylarına inmek istiyorsanız elbette kitabın aslını alıp okumak daha mantıklı olabilir ama birçok işte, özellikle Türk'ün aklı buna çok yatar, pratiğini, kolayını, hızlısını bulmak çok kolay. Özellikle şunu unutmamanızı istiyorum. Bir iş ne kadar kolaysa o işin yapılma ihtimali de o kadar yüksek oluyor. O yüzden eğer mümkünse özellikle tembellik yaptığınız, özellikle ertelediğiniz şeylerin kolaylarını, hızlılarını, pratiklerini bulmaya çalışın. Devam etmeden önce eğer buraya yeni geldiyseniz selamlar, ben Gamze ve bu kanalda başarılı yaşamakla ilgili konuşuyoruz. Bu planlama olabilir, motivasyon olabilir, girişimcilik olabilir, herhangi bir şey olabilir. Amaç her bir videoyla hayatta bir alanı, bir noktayı birazcık daha iyi bir hale getirmek. Eğer sen de bu videoların faydalı olabileceğini düşünüyorsan şuraya tıklayarak aileye katılabilirsin. Yanındaki zil bildirimine de tıklarsan video yüklendiğinde telefonuna bir bildirim gelecek. Böylece ilk izleyenlerden bir tanesi sen olacaksın. 6.
3 dakikadan daha az süren işleri anında halletmek. Birini aramak, birine mesaj atmak, fatura ödemek, para çekmek vesaire gibi 3 dakika ve altı süren bir iş varsa onu ajandana yazmak ya da kafanda tutmak yerine hemen hallet. Hemen. Önüne bir iş geldiğinde 3 dakikadan altında mı? Altında. Hemen yapıyorum. O an elindeki neyse hemen bırak, onu yap ve tekrardan işine dön. Çünkü 3 dakika o önceden ilgilendiğin işten konsantrasyonunu bozmak için çok kısa ama o işi halledip kafadan atmak için de yeterli bir süre. 7. İşe nereden başlamak aslında günü verimli kullanmak için? Bu kişinin kendini tanımasıyla ilgili. Bazılarımız önce zor olan işi halledip bitirerek kafayı boşaltmayı ve sonrasında her şey kolay geldiği için sonradan hızlanmayı seviyor. Bazılarımız da kolaydan başlayınca hemen böyle hızlı bir kazançla, hızlı bir başarıyla daha çok gaza geliyor. Acaba sen hangisisin? Önce zordan başlamak mı daha mantıklı sana, kolaydan başlamak mı? Bunu anladıktan sonra gününü planlarken, o günü nasıl kullanacağına karar verirken kendine en uygun olan şeyden başla ve böylece devamı da çorap söküğü gibi gelsin. Kısa koşu gibi çalış. Bundan da kastım şu: 1 saat çalış, 10 dakika ara ver. Kısa süre çalış, hemen kısa bir ara ver. Tabii ki aralar çalışma sürenden çok daha uzun olmamalı ya da aynı süre olmamalı ama 3-4 saat çalışmak yerine 1 saat çalış, 5 dakika ara ver. 1 saat çalış, 10 dakika ara ver. Bence bu çoğumuzun yorulması, konsantrasyonu, özellikle beyinsel olarak yorulmasını engelleyen bir metot. Eğer sen de mesela 3-4 saatlik işler gözünde büyüdüğü için tembellik yapıyorsan bunu bir deneyebilirsin. Birazcık böyle maraton koşar gibi çalışabilirsin. 9. Çok da rahat hissetme. Yapmadığın işlerle ilgili aman yarın da yapsam olur, aman öbür gün de yapsam olur deme. Gerçekten o işi o an yapma kararını vermenin bir sebebi var. Çok da rahat olmamak lazım gerçekten. Bu dünyada kısıtlı bir süremiz var ve gerçekten özellikle geleceğimiz için bir şeyler yapacaksak zamanımız kısıtlı. O yüzden çok da böyle larçlaşmamak lazım. Çok da böyle aman hallederiz ya dememek lazım. Çünkü gerçekten zaman göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor. Kendini de birazcık sık, çok da rahatlama. 10. Yapmak istediğin işleri, o gün içerisinde tembellik yaptığın, yapmadığın işleri bir düşün. Bunlar acaba senin hedeflerinden birine bağlı mı? Onunla ilgili mi? Eğer bir hayat vizyonun varsa, ki yoksa da bununla ilgili bir video yaptım. Hatta bu konularla ilgili böyle bir video serisi yaptım. Aşağıya linkini bırakırım ama eğer bir vizyonun varsa ya da eğer hedeflerin varsa yaptığın işlerin hepsini o hedeflerden birine bağla ya da o vizyona bağla. Böylece gerçekten bir şeyi yaparken, bir şeyi tembellik yapmadan yapmaya karar verirken aslında hedefine ulaşma gazıyla da, motivasyonuyla da hareket edeceksin. Bunların dışında tabii ki kanalımda bir sürü işleri ertelememe önerileri gibi, motivasyon önerileri gibi, RöneSENs gibi bu konuda kaynak var. Onlara da bir göz atmanı öneriyorum buralardan gitmeden. İzlediğin için de çok teşekkür ediyorum. Günlük planla ilgili, günlük plan yapmayla ilgili bir destek istersen Aşağıya bir kaynak bırakıyorum. Ücretsiz bir kaynak. İsmi günlük plan kartı. O sayfayı istediğin boyutta bastırarak masanın üzerine koyarak gününü çok daha rahat planlayabileceksin. Dediğim gibi aşağıdaki linkten bulabilirsin. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer kaçırdıysan son videom burada. Sana en uygun olduğunu düşündüğüm videoyu buraya koyuyorum. Eğer hala ailemize katılmadıysan da buraya tıklayarak abone olabilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı bir yıl diliyorum. Hoşçakalın.